Yeşil Bursa'ya uzanıyoruz. Efendim hoş geldiniz. Bursalı seyircimiz buyurun.
<clears throat> Hoş buldum.
Buyurun.
Günaydınlar.
Günaydın olsun. İnşallah güne aydın başladınız. İnşallah güzel haberler aldınız. Dinleyelim sizi.
İnşallah diyeyim. İnşallah alırım güzel haberler.
Ne?
Buyurun. Bayağı dertli seyircimiz.
Efendim?
Konuşmaya bile mecali yok anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, konuşma mecalim yok.
Ne oldu?
Çok üzülüyorum.
Ne oldu?
Ben 20 yaşındayım.
Ah.
Oo, gencecik. Nedir bu yaşta sizi bu kadar hayata küstüren?
Konuştuğum adam, beraber olduğum adam evli çıktı.
Saklamış yani.
Hı hı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani hani bu tür olaylara artık tepki bile veremez olduk ya. Vallahi billahi veremez olduk. Dur önce hikayeni bir dinleyelim. Mutlaka uzmanımız sana bir yol gösterecektir. Bir anlat bakalım bu adamı nerede tanıdın? Seni hangi yalanlarla kandırdı? Anlat da bak biz de bilgilenelim. Senin gibi genç arkadaşlar varsa kimse böyle yalanlara kanmasın, inanmasın. Dinliyoruz güzel kardeşim seni. Buyur.
İnternetten tanıştık.
Bravo. Peki.
Bir yıl konuştuk. İkinci yıl buluşmaya karar verdik.
Bir yıl sonunda. Evet.
Konuştuk. Ondan sonra bir yılı geçirdik tanıyayım diye.
Evet.
Geldik. Geldi, görüştük. Beraber olduk ondan sonra.
Başka şehirde mi oturuyordu o?
Beraber olduk. Ondan sonra beraber olduktan sonra gidiyor yengesiyle konuşuyorum ben.
Başka şehirde mi oturuyor?
Diyorum böyle böyle bir şey oldu. Gülüyor. İkisi de gülüyor.
Ne?
Gülüyor mu?
Ha, gülüyorlar. Ben bilmiyorum ama. Ailesi de gülüyor. Ben bilmiyorum yaşı, evliliği. Ailesi de gülüyor yani. Ondan sonra dedim ki niye bu aile böyle bana güldü falan filan. Yani çıkarttım Asu'yu. İnternetten arkadaşlarına baktım. Adamı araştırdım. Dedim ki bu niye bu başka bir isim üzerinden araştırdım. Bu kimdir, evli midir diye. Yani evli çıktı. Yaşı da
Hayatım bir sene sonra mı bu adamı araştırmak aklına geldi? Allah aşkına yani.
Aynı şeyi söyleyecektim tabii.
ya bilmiyordum.
Baştan nasıl?
Ailesiyle
Ya güvenmeyin arkadaşlar bu kadar. El alemin adamı yani o senin için.
Kendisini istediği gibi tanıtır. Başkasının resmini koyar, yine seninle devam eder.
Oho neler yapıyorlar o internet ortamında.
Neler? Ben internette, barlarda, orada burada eş bulunmayacağını avazım çıktığı kadar anlatıyorum. Çünkü buralara gelenler zaten evlenmek üzere gelmez. O adam gününü gün etmeye, karısıyla yaşamak zorunda olup En zararsız şekilde seninle işte falan filan. Ya şimdi çocuğum bak.
Şimdi diyor bana gel kaç gel bana diyor.
Yok canım. Ne olarak geleceksin? Evin süpürgecisi mi? Temizleyicisi mi? Çocuklarının dadısı mı? Bırak Allah aşkına. Ben böyle insanlardan son derece kızarım. Sizler vasıtasıyla da yani hala Türkiye'de bu tip anlayışta böyle ne derler kuma olarak devam etme fikirlerini gördükçe ağzım açık kalıyor. Allah'ıma çok şükür ki bana böyle tipler gelmiyor benim muayenehaneye. Ama şu kadarını söyleyeceğim size. Bu tip şeylere sakın sakın sakın. Bir kere kızım bak ben gayet net söylüyorum. Ben tutucu bir kadınımdır. Yani o kadar dışarıda yaşamama rağmen bazı şeylerde tutucuyumdur. Ancak yani böyle bir hadisede büyük yanlış yaptın. Zararın neresinden dönülse kârdır. Aman bu oldu, şimdi ben ne yapacağım diye zarar daha da beterine gitme. Debelendikçe batarsın. Yapma çocuğum. Olduysa oldu. Hiç kimseye söyleme. Ne annene, ne arkadaşlarına, ne kardeşlerine, hiç kimseye. Bu adamı bütün onunla olan şeylerini böyle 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 kes. Şeyini değiştir, telefonunu değiştir. Onu yap, bunu yap. Yok ol ortalıktan. Tamam mı? Böyle bir adamla katiyen çıkma. Bir dahaki seferlere de internete girdiğin zaman eğer bir yakınlık hissediyorsan şahsa karşı önce nasıl bulduysan bunu böyle bir araştırma yap. Ne kadar faydalı olur bilemiyorum. Ama bir kere daha çıktığın insanla evlenmeden beraber olma çocuğum. Türkiye henüz bunu kaldıracak bir takım büyük şehirlerin bir takım mahalleleri hariç henüz bu durumda değil. Dünyanın her yerinde istediği kadar okumuş olsun, ister Amerikalı ister Çinli, Çinli filan bilmem ama Amerika'yı, Avrupa'yı dahi biliyorum. Millet sanki bizim fikirlerimiz kadar tutucu değilse de erkekler istemiyorlar böyle bir şeyin senin kadının başına daha evvel gelmesini. İster inan, ister inanma. Hayret ettim. Ben hep böyle hayretle bakmışımdır. Kapat gözlerini. Ya işte Türkiye'nin diyelim belli yerlerindeki tutucu insan ya İsveç asıllı Amerikalı çıkıyor mesela. Ağzım açık kalıyor böyle. Vay anasını neler düşünebiliyor. Değişen bir şey yok. O İsveççesini bu Amerikalı İngilizce, bu Türkçe olarak hep aynı şeyi istiyor. Ama yani olduysa oldu. Tamam, bitti. Şimdi burada söyleyemem. Bir sürü yolu var yani bunların.
Şimdi ne yapsın Selin abla?
Şimdi söyleyeceğim, sen de RTÜK kızacak, başkaları kızacak. Söyleyeyim mi? En kötü ihtimal. Yapabiliyorsan Hiçbir şey söylemeden git bir doktora diktir. Çok affedersin. Eğer gerekiyorsa. Veya bir daha yani kimseye söyleme. Evleneceğin insana da bunu usulünce seni sevdiği zaman senden vazgeçemez. Ama baştan söylersen der bitirir. Ya da senle zaten ciddi düşünmüyorsa ne olacak canım falan hadi devam der. Hayır, bunların hiçbirini istemiyorum. Sen buna bu kadar önem verme. Bu hadise o kadar büyük hadise değil artık. Bir daha başkalarına inanma, daha kötü yollara seni çekiyor. Hele o gülen, neyse küfretmeyeyim de, yani o gülen anneydi, kardeşti, yengeydi neyse, <laughs> onlar da ne demek istiyor sana? Kızım biz alıştık zaten, bizimki hep yapar demeye geliyor. Ha bir tane daha düştü diye bakıyorlar.
Tabii o gülme onun ifadesi değil mi?
Yapmayın. Burada herkese söylüyorum. Hiçbir şekilde hayır deyin ya. Ama Selin Hanım bırakıyor. Hele buradaki büyük şehirlerdekiler.
Ama ona zaten şey buraya gel demiş.
İşte diyorum daha da kötüye götürüyor yani onu.
Tabii.
Sakın sakın sakın. Ne oldu? Olduysa oldu dersin. Düştüm, bacağım yarıldı farz et. Yani senin şey olarak, ne bileyim karakter olarak bu tarzda bir kadın olmadığın için bunu bir kaza kabul et. Bir daha da yapma. Evleneceğin erkek seni iyicene sevdikten sonra,
Tabii.
bazıları <laughs> evlendikten sonra söylüyor. Bazıları, yani neler geliyor aklıma şimdi duyduğum.
Ya Allah'ım.
Bazıları da önden söylüyor. Ya da hiç söyleme. Ne oldu bu böyle derse oldu. Senden evveldi. Bir yanlışlık. Bitti gitti.
Bir soralım bakalım Selin ablacığım. Anlattınız ne yapması gerektiğini.
Aha.
Siz peki ne düşünüyorsunuz? Bu duyduklarınızdan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ailem beni yaşatmaz.
Haber vermeyeceksin kızım. Ailene dedik mi ya, söyle diye. Kaç kişi söylüyor ya? En medeni yerdeki bile söylemiyor. Ha?
Demeyeceğim de evlendiğim zaman muhakkak öğrenecekler.
E ne yapalım? Senin evleneceğin insan bunlara çok fazla önem veren, seni afişe eden birisi olmasın. Ona bak sen de. Yani öyle birini çek. Evlendikten sonra kalkıp da kapılarda bekleyen cinsten bir aileye gelin gitme. Ya da seni bu bilmem ne günü bilmem ne çıktı diyen adamlarla evlenme. Ta ki kafana uygun, düzgün, medeni, seni anlayışla karşılayacak öyle hadiseler oluyor ki mesela Amerika'dan yine hani en medeni diyoruz ya. Amerika'da mesela başına yani şey gelen, kötü bir şey gelen, istemeden istemediği halde yollarda işte bizde olduğu gibi evvelsi gün bir takım insanları şey yapıyorlar, hani kızlara saldırıyorlar. Onları bile benim Amerika'da yaşadığım, ki en son 12 sene evvel yaşıyordum, Yemin ederim size söyleyemiyordu kadınlar. Çünkü polis dahil kim bilir ne yapmışındır ki oldu diyordu.
Ay, bu lafa sinir oluyorum.
Ama işte bunu Amerika'da, Amerika'yı bir şey diye söylemiyorum. Hani size illa bunlar hep Türkiye'de. Hayır, dünyanın her yeri.
Yani gelişmiş ülkeler, daha gelişmiş, hani gelişmiş diye gördüğümüz ülkelerde bile bu var diyorsunuz.
Evet. Diyelim evet. Ama insan hep aynı insan.
Peki mesela şey mi yapsın? Eğitim hayatını falan mı sürdürsün bu arada?
Ne yaptığını bilmiyorum hanımefendinin.
Şu anda bir şeyle uğraşıyor musunuz? Eğitiminiz sürüyor mu? Eğitim bitti mi? Ne yapıyorsunuz şu anda?
Bıraktım orada.
Ne?
Okulu mu bıraktınız?
Ben bıraktım.
O adam yüzünden.
Hayır kızım. Hayır, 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 hayır. Bak ağzım çıktığı kadar hayır diyorum. Hayır. Git bir doktora, bir psikoloğa. Yalnız gideceksin, yalnız. Annem annen zaten almaz psikolog. Aynı zamanda da içeriye de, içeridekini de dışarıya annem bile olsa söylemiyor. Gideceksin, bu hadiseyi anlatacaksın. Eminim ki benim gibi düşünerek sana söyleyecek, yol gösteriyor. Ölüm değil, bir şey değil. Ne oluyor? Adam mı öldürdün? Tövbe tövbe.
Toparla kendini.
Ya sana ilaç verecek. Yani o ilaçla sen hadiseyi, bazı ilaçlar var ama doktor versin sana. Hadiseleri bu kadar şiddetle hissetmiyorsun. Dünyanın sonu 20 yaşındasın, senin cıvıl cıvıl ötmen lazım. Bırak ki bu hadise oldu.
Kız nasıl cıvıl cıvıl ötüyor?
Gençlik, aşkım işte diyorum yani.
Hayatı başına yıkılmış gibi hissediyor.
Oldu. Ölümden daha kötüsü var mı? Ona rağmen hayatımızı yaşıyoruz ya. Hastalık, çocuğuna en büyük şekilde ateşli, buradan çıkınca hastaneye götürecek. Yani o bile bak buraya geliyor. Demek neymiş? Hadiselere çok fazla önem vermeyeceksin.
Hayat devam ediyor.
Olmuşsa olmuş. Bitti. Akıllan, bir daha kimselere güvenme.
Bir de sakın aman bu adamın bulunduğu yere falan gideyim deme yani.
Ha, sakın ha, deli misin?
Hani denize düşen yılana sarılırmış derler ya, sakın sakın.
Hayır hayır. Sanki bir şeymiş gibi. Hadi sakın sakın. O temizlikçi arıyor.
Peki biz tabii biz burada tavsiyelerde bulunuyoruz. Yani ben değil, haddime değil de sevgili Selin Karacehennem görüşünü bildiriyor.
Ben görüşümü sordun, görüş verdim.
Tabii ki tercih sizin ama bu kız kardeşimize diyoruz ki yani sakın o adama inanıp da yani evini yuvanı terk etme.
Tabii yani.
Dediği gibi ne olacağın belli olmaz.
Hatta şantaj falan yapmakla söylüyorlar insanlar. Genel söylüyorum. Onlar bile at değil deve değil. Yapsın bakalım. Devletin bütün şeyleri, savcıları senin yanında. Hemen gidersin bana şantaj yapıyor. Olmuşsa olmuş. Bitti. Ne yapayım? Düştüm, yarıldı burası. Al şimdi ameliyata gidiyorum. Buradan buraya kadar yapacaklar. Görünüyor diye ben kendimi denize mi atayım? Tövbe tövbe.
Evet.